Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün size cesur dönüş nasıl yapılır, ödülü nasıl alınır bundan biraz bahsedeceğim. Cesur dönüş çarımızı açıyoruz. Kahraman Sarayı'na giriyoruz. Ek sahne kuruyoruz. Ek sahne hakkının olması lazım. Bu öncelik tabii ki. Cesur dönüş paketini alacak çarı da getiriyoruz. O da 31, şifre 1. Saklı orman kuruyoruz. Yalnız kurmadan önce birbirinde arkadaş ekli olmalarına dikkat edin. Arkadaş ekli olmazsa eğer gelmez ödül. Tamamdır, arkadaş ekli. Buradan ek sahneye giriyoruz. Cesur dönüş paketini alacak çarın olup olmaması çok da önemli değil. Yarar kullanmayı zaten biz bitirmişiz. Buradan ek sahneye giriyoruz. Ek sahneyi son boss'a kadar bitiriyoruz. Son boss'a geliyoruz arkadaşlar. Son boss'a daldıktan sonra zaten solda ismimiz yazacak. Şunu da keselim. Ek sahne hakkının olması ve arkadaş listenizde ekli olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakalım solda ismimiz yazacak. Beşiktaş Cesur Dönüş. Tamamdır. Bu kadar videom. İyi oyunlar dilerim.